Merhaba arkadaşlar. Bugün 26 Haziran Cuma. Bugünün maçlarını yorumlayacağım sizler için arkadaşlar. İlk maçımız Zenit maçı. Saat 8.30'da başlayacak olan ikili bir maç. Zenit'in 1.12 orandan kazanmasını bekliyorum. 2-0 gibi bir skor bekliyorum. Karşılıklı gol yok diyebilirsiniz. Ev sahibi 2 yarı 1.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. 2 yarı 1 gibi yani. 2 yarı 0.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. Oran yükseldiği zaman oynayın. Süper Lig'de oynanacak olan Beşiktaş Konyaspor maçında ise en ideal şekilde KG var demenizi bekliyorum. Çünkü Beşiktaş hem gol atıyor hem gol yiyor. Konyaspor pek iyi durumda değil. Beşiktaş geçen hafta da 5-1 gibi bir skorla maçı kazanmıştı. Bu hafta da karşılıklı gol olmasını bekliyorum ve Beşiktaş'ın evinde bu maçı kazanmasını bekliyorum. İlk yarı 0.5 gol üstü şeklinde oynayabilirsiniz. Beşiktaş illaki gol yiyecektir. Ondan sonra diğer bir karşılaşmamız ise Portekiz Ligi'nden Sporting Lisbon 1.55 oranından deplasman ekibinin maçı kazanmasını bekliyorum. Değerlendirebilirsiniz. Banko gördüğüm maçlardan biri Sporting Lisbon. Beşiktaş'ın KG var ve Zenit'in maç sonu 1 olmasıdır arkadaşlar. Banko kuponlarınızı değerlendirmenizi isterim. Sonra bir diğer maçımız ise SV Rivet. Ev sahibi ekibin kazanmasını ve 1.5 gol üstü şeklinde olmasını bekliyorum maçın. 1.35'ten değerlendirebilirsiniz. Lausanne maçının ise 1.5 gol üstüne tamamlanmasını bekliyorum. Toplam gol yani maçta en az 2 gol olmasını bekliyorum. Bunlar şu son maça pek güvenemediğim için hani birinciliğe yakın iki takım olduğu için 2.5 golü şahsen çok beklemiyorum. Ama bu Sporting Lisbon, Beşiktaş ve Zenit'e güveniyorum arkadaşlar. Ondan sonra West Bromwich maçını ise West Bromwich kaybetme 0-2 çifte şansı 1.40 değerlendirmenizi isterim. Ondan sonra Juventus Lecce maçı İtalya'dan. İşte İtalya lideri Juventus'un iki yarı önde kapamasını bekliyorum. Bu da banko gördüğüm bir maçtır arkadaşlar. 1.35 oranı var. Maçı canlıdan takip edip ona göre oynayabilirsiniz. Canlıda bu oran yükselecektir.
Sonra ilk yarısında 0.5 gol üstü şeklinde de oynayabilirsiniz. Bu maçı ben 2-1 Juventus'un kazanmasını bekliyorum. KG var diyebiliriz arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Sonra Sevilla, İspanya'dan Sevilla Real Valladolid maçını ise Sevilla'nın 1.30'dan artık bu maçı kazanmasını bekliyorum. Çünkü kaç haftadan beri berabere kalıyor. Artık bir kendine silkelenip bir kendine gelmesi lazım. O maçın da bu maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 1.30 oranla evinde Sevilla'nın kazanmasını bekliyorum. Bunu canlıdan oynayacak arkadaşlar oranın biraz da yükseldiği zaman değerlendirebilir. İlk yarı 0.5 gol üstü şeklinde oynayabilir. Ondan sonra ev sahibi ilk yarı önde kapatır şeklinde de oynayabilirsiniz. O oranlar yüksek oluyor genelde canlı maç açıldığı zaman. Değerlendirmenizi isterim. Sonra benim banko gördüğüm işte kuponlarımdan göstereyim size. Juventus'un ilk yarı kazanmasını bekliyorum ve inşallah o saatlerde ayakta olursam oynamayı düşünüyorum canlıdan da. Ondan sonra başka ne var? Sevilla maçında kazanmasını beklediğini söylemiştim sizlere 1.30'dan. Bu banko gördüğüm ilk kuponum arkadaşlar. Sonra başka ne var? <clears throat> Zenit maçımız var arkadaşlar. Zenit'in de 1.12 orandan bu maçı yine kazanmasını bekliyorum. Söylemiştim. Canlıdan da takip edip ona göre değerlendirmeler yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra başka neyimiz var? Sporting Lisbon. Sporting Lisbon'da 1.55 orandan bu maçı kazanmasını bekliyorum. Canlıdan açılırsa onu da ona göre değerlendireceğim. Ve de yüksek oranla oynadığım kuponumu göstereyim arkadaşlar sizler için. Zenit'in maçı 2-0 kazanmasını bekliyorum. Sporting Lisbon'un maçı 2-1 şeklinde kazanmasını bekliyorum. 6.75 gibi bir oranı var. Ondan sonra Zenit'in de 4.40 gibi bir oranı var. KG gol, hani karşılıklı gol beklemiyorum. Juventus'un da maçı 3-0 gibi kazanır gibi şeklinde yorumladım arkadaşlar. Ama Lecce'de her an bir gol bulabilir. Maçı izleyip göreceğiz. Sevilla'nın da bu maçı 2-0 gibi şekilde kazanmasını bekliyorum. 4.50 gibi bir oranı var. Öyle şahsen Sevilla'nın çok bir gol bulacağını da sanmıyorum.
İşte bugün maçlarını sizler için yorumladım arkadaşlar. Maçlarım böyle genellikle. Şöyle bir banko maçlarımıza bir daha bir bakalım. Zenit maçı 1.12 orandan kazanmasını bekliyoruz. Canlıdan takip edebilirsiniz. Ondan sonra neyimiz var? Sporting Lisbon'umuz 1.55 orandan Sporting Lisbon'un kazanmasını bekliyorum. Canlıdan takip edebilirsiniz. Oran yükseldiği zaman daha iyi şekilde oynayabilirsiniz. Bir diğer banko gördüğümüz maçımız ise Juventus. Juventus'un ilk yarı önde kapamasını bekliyorum. 1.35 oranı var. Canlıdan takip edip bu oranı mesela yükseldiğini şey yapabilirsiniz. Yükseldiği zaman oynayabilirsiniz. Sevilla için de öyle arkadaşlar. Diğer maçlarda sizin için yorumladım ve West Bromwich maçını da değerlendirmenizi isterim. Beşiktaş maçını oynamadım. 2-1 skor şeklinde oynayabilirsiniz. KG var. Banko ilk yarı 0.5 gol üstü. Banko kesinlikle bir gol olur. Hani Beşiktaş bireysel hata yapar, şey yapar, illaki yer atar. Hani bir şey olur. İlk yarısında kesinlikle golünü de oynayın. Sonra başka bir şey diyecek yok arkadaşlar. Bugünlük de videonun böyle sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.